Ekran başında bizi izleyenler, lütfen uyumuyoruz, ayaktayız. Herkes ayağa kalkabilir. Her şeyi bulabilirsiniz ama horonu asla bulamazsınız. Değil mi? Doğru mu?
Nasıl? Biraz şu Türkler muhabbetini yapalım ya. Suat'a selam gönderelim falan filan. Biraz da makara yapalım yani. Her türkü bir ay doğru okey mesela. Bir ay daha, bir ay doğru okey. Bak. Ferhat'ı kaldırdım, bir ay doğru okey. Hemen okey.
Haydi haydi yosma kız, bu aşkımı basma kız. Haydi haydi yosma kız, bu aşkımı basma kız. El oğluna varıp da bizi ipe asma kız. El oğluna varıp da bizi ipe asma kız.
Tebrikler, tebrikler İbrahim Hoca. Gerçek bir üstad, gerçek bir emekçi İbrahim Demircioğlu. Sürmene'nin yetiştirdiği e, asıl mesleği hakimlik ama o işi bıraktı. E, emekli oldu. Ama hayattan emekli olmadı, horondan olmadı. Çok terli kendisi. Kendini alkışlarla uğurluyoruz. Ve çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Beykozlu Doğu Karadenizler Derneği'ne tekrar teşekkür ediyoruz. Efendim, konuğum ağır, biraz ihmal ettik. Üstad'la beraber bitireceğiz.
Estağfurullah.
Evet, şimdi ben e, sakin, sessiz, böyle bir e, munis bir adam gibi görüyorsunuz ama futbol sahasına çıktığı zaman bir canavar. İyi top oynar, iyi orta sahadır. Ön libero da iyidir değil mi? Mevki neydi?
Libero oynadım eski beş numara.
Eski beş numara.
Yani eskiden beş numara derlerdi. Hocam iyi bilir.
Zaten
<laughs>